Merhaba arkadaşlar, İkili Averaj kanalına hoş geldiniz. Yeni açmış olduğum bu kanalda futbola dair birçok içerik hazırlamayı planlıyorum. Siz de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Beşiktaş kalesini 32 yaşındaki Mert Günok'la güçlendirdi. Dün As Başkan Emre Kocadağ Başakşehir kulüp binasına giderek Başakşehir'in başkanı Göksel Gümüşdağ ile görüşme gerçekleştirdi. Yapılan görüşmenin ardından anlaşma sağlanırken Beşiktaş milli kaleciyi kadrosuna kattı. Beşiktaş böylece 7. transferini yaptı. Yapılan prensip anlaşmasına göre 32 yaşındaki kaleci ile 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Bununla beraber Mert Günok için 1,5 milyon euro bonservis ödenecek. Başarılı eldiven toplamda 22 kez A Milli Futbol takımında görevde yapmıştı. Beşiktaş'ta forvet çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Siyah beyazlarda gündeme gelen son isimse Belçikalı golcü Batshuayi. Beşiktaş Belçikalı golcü Batshuayi için her yolu deniyor. Takvimin haberine göre kulübüyle bir yıllık sözleşmesi bulunan Batshuayi'nin sözleşmesi bir yıl daha uzatılacak. Böylece siyah beyazlar oyuncuyu zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamış olacak. Böylece ekonomik anlamda da sıkıntı yaşanmayacak. Batshuayi'nin güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. 27 yaşındaki santrafor 2016 yılından beri İngiliz ekibinde forma giyiyor. 35 kez de Belçika milli takım formasını giymişti. Beşiktaş transferde eski hocası Mircea Lucescu'nun görüşlerine büyük önem veriyor. Rumen hoca Teixeira gündeme alındığından beri Shakhtar Donetsk döneminden öğrencisi hakkında görüşlerini siyah beyazlara iletmişti. Beşiktaş'ta gündeme bir isim daha geldi. Buna göre Kara Kartal bir dönem Shakhtar forması giyen Fernando Martins ile ilgilenmeye başladı. Öte yandan Beşiktaş, Martins için Lucescu'dan da bilgi aldı. Siyah beyazlar David Luiz için devreye girdi. 34 yaşındaki Brezilyalı stoper David Luiz'in adı bir süre önce Adana Demirspor'la anılmıştı. Beşiktaş yönetimi bonservis elinde olan Sambacı'ya 1+1 senelik bir anlaşma teklif ederken yıllık da 2 milyon euro önerdi. Teixeira transferinde büyük katkısı olan yıldız futbolcu De Souza, David Luiz ismi için de devreye girdi. Beşiktaşlı yıldız De Souza, David Luiz'in dün yaptığı sana hizmet için çalışıyorum paylaşımına yorum yaptı. Fenerbahçe Avrupa transfer piyasasında incelemelerine devam ederken sürpriz bir teklifle karşı karşıya geldi. Uzun süredir adı Beşiktaş'la anılan Belçikalı yıldız Nainggolan Fenerbahçe'ye önerildi. Öte yandan Fenerbahçe yönetimi Nainggolan hamlesini ciddi şekilde düşünmeye başladı. 33 yaşındaki yıldız orta sahanın menajeri oyuncusunu Fenerbahçe kulübüne sundu. Yönetimin yıldız oyuncunun transfer şartlarını masaya yatırdığı öğrenildi. Fenerbahçe flash transfer için net hamlesini birkaç gün içinde yapacak. Nainggolan 2 gün önce Inter'le sözleşmesini feshetmişti. Belçikalı orta saha oyuncusunun bonservisi şu an elinde. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan yıldız oyuncu için başka kulüplerde devreye girmiş durumda.
Fenerbahçe'de gündem forvet transferi. Fenerbahçe'de gündeme gelen son isim Musa Dembele oldu. Kanarya golcü futbolcu için tüm şartları zorlama kararı aldı. Sabahın haberine göre yönetim, geçen sezon Atletico Madrid'de kiralık geçiren ve Lyon'la 2023 Haziran ayına kadar sözleşmesi olan Musa Dembele için şartları zorlama kararı aldı. TFF'nin açıkladığı 490 milyon TL'lik limit nedeniyle sıkıntı yaşayan Sarı Lacivertliler, kripto paradan gelecek en az 175 milyon TL'lik gelirle rahatlayacak. Bu kez de elden oyuncu çıkarmak gerekecek. Frey ve Kemal Ademi'yi bonservisiyle satan Kanarya, Kolkır'ı da gönderecek. Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe Flamengo forması giyen Brezilyalı Muniz'e talip oldu. Fenerbahçe yetkililerin 20 yaşındaki golcünün menajeriyle ilk teması kurduğu ve görüşmenin olumlu geçtiği öne sürüldü. Fenerbahçe'nin önümüzdeki günlerde de Flamengo ile de temas kurarak Muniz transferi için resmi teklif yapacağı iddia ediliyor. Eğer Fenerbahçe Brezilya ekibiyle anlaşma sağlarsa 20 yaşındaki golcü kısa süre içinde İstanbul'a gelecek. 1.85 boyundaki golcü futbolcunun güncel piyasa değeri ise 3 milyon euro. Leipzig forması giyen Sörloth girişimi devam ederken sürpriz bir çıkış geldi. Fenerbahçe'nin tüm şartları zorladığı Norveçli golcü için babası Sörloth net konuştu. Kulübe ayrılık talebini ilettik. Alexander futbol oynamak istiyor ve transfer için sakin olmalıyız dedi. Teknik direktör Vitor Pereira'nın ısrarcı olduğu isimlerin başında gelen Sörloth için Fenerbahçe yönetimi tüm şartları zorluyor. Fenerbahçe'nin başına ikinci kez gelen Vitor Pereira yönetime flash bir talepte bulundu. Takımın 3 yıldızının da satışına onay verdi. Portekizli teknik adam Ozan, Sosa ve Gustavo için satılsın dedi. Yönetimle sürekli temas halinde olan Portekizli hocanın teklif gelmesi halinde Gustavo, Sosa ve Ozan Tufan isminin satılmasını istediği iddia ediliyor. Üçlü savunma anlayışını öğrencilerine benimsetmeye çalışan tecrübeli teknik adamın orta alanda daha mücadeleci ve hızlı isimlerle devam etmeyi planladığı ve bu bölgeye de transfer yapılmasını istediği ileri sürüldü. Gustavo için daha önce Fransa'dan, Sosa'ya Arjantin'den teklifler gelmişti. Valencia'nın ise Ozan konusunda ısrarlı olduğu ancak milli futbolcunun Premier Lig'de forma giymek istediği kaydediliyor. Galatasaray, Victor Nelsson transferi sonrası iyice gözden düşen Luyindama'ya git mesajı verirken Kongolu futbolcudan flash bir hamle geldi. Luyindama sosyal medyada taraftara hiçbir yere gitmiyorum, burada kalıyorum mesajını verdi. Öte yandan Fatih Terim'in de Luyindama için ilk 11'de bir sürprizi var. Yönetim cephesi de 4 milyon euroluk teklifi gördüğü anda Luyindama'nın satışına onay verecek. Fatih Terim de ligdeki Giresunspor maçıyla birlikte Marcao'nun yanında yeni transferi Nelsson'u oynatacak ve Luyindama'yı yedek kulübesine çekecek.
Spor Toto Süper Lig'in yeni sezonda şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurmak için yoğun mesai harcayan Trabzonspor bir yandan da Uğurcan Çakır konusunu masaya yatırıyor. Bordo Mavililerin milli kalecisi için Lille'den kiralama teklifi geldi. Menajer aracılığıyla nabız yoklayan Fransız kulübünün 25 yaşındaki kaleciyi bu sezon 3 milyon euro gibi bir bedelle kiralayarak gelecek yıl için zorunlu satın alma opsiyonuyla alma düşüncesinde olduğu öğrenildi. Lionel Messi Paris Saint-Germain'i seçmesinde etkili olan iki sebebi açıkladı. Paris Saint-Germain'le anlaşan Lionel Messi, Fransa'daki ilk basın toplantısını düzenledi. Paris Saint-Germain'in yeni transferi kulüp başkanı Nasser El Khelaifi ile birlikte kameraların karşısına geçti ve basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Arjantinli yıldız Paris Saint-Germain'e kupaları kazanmayı sürdürmek için geldiğini söyledi. Barcelona'dan ayrılmak çok zordu ama burada olduğum için mutluyum. Paris Saint-Germain tüm kupaları kazanmaya hazır. Ben de bu yüzden Paris Saint-Germain'deyim. Sahip olduğumuz kadroya bakmak beni heyecanlandırıyor. Paris Saint-Germain'le hedeflerimiz birebir örtüşüyor. Umarım birlikte bu hedeflere ulaşabiliriz dedi. Evet arkadaşlar, gündemde yer alan transfer haberlerini sizin için derlemiştim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.